Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabletimde ne var çekiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta benim tabletim Samsung Galaxy Tab A yedi. Şimdi ana ekrana bakalım ilk başta. Saat, hesap makinesi, dosyalar ve kişiler var. Kişileri fazla kullanmıyorum ve dosyalarım fazla var. Dosyalarımda fazla fotoğraf var. Burada hava durumu ve Google var. E sonra burada bir hmm, E B A M var. Kolay ulaşabilmek için ana ekrana koydum. Burada e, Samsung'un Samsung'un not defteri var. Telefon, Google, Burada Google. Burada normal inst değişik şeyler araştırmak için bu Gmail, Gmail ve haritalarım var. Burada kişiler, Samsung Numbers, ses kaydedici, Smart Tutor, Spotify'ım var. Bu ara um, burada böyle dolap, ev, okul, V B S, Eva, mobizen, Orbarkat okuyucu, TikTok, Zoom var. Burada ayarlarım var. İşte um, Family Link var. Galaxy Fırsatlar, Galaxy Story, Galeri, Gamma Loading, hesap makinesi, internet, kamera, mesajlar, Netflix, o ne, o nedir var? Play oyunlar, Play Store, saat, takvim ve YouTube. Arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. İlk başta ben size çok kullandığım bir uygulamayı göstereceğim. Hemen gidersem gösterebileceğim. Bildirim fazla yok. Kitaplarımdan göstermek istiyorum. Bir dakika. Heh, Emoji Kit ekranı. Bu çok güzel bir uygulama. Ben şu an silmiştim ama eğer biliyorsanız da kesinlikle bunu kullanın. Bayağı iyi. Tablete çok iyi geliyor. Ben çok güzel kullanıyorum. Bir de bakın bu benim favorim. Bir de bu. Bu şekilde gördüğünüz üzere bunlar var.
Ha bir de başka bir şey daha gösterecektim. Ha, ben de şu an yüklü değil ama size bir şey göstereceğim. Nerede? Hı. Bir de şu. Şu an bende yüklü değil çünkü ben yüklemedim daha ama şuraya görmediyseniz bunu da yükleyin. Hemen linkini alın, yükleyin. Başka bir de sıkıcı şey tahmin eden bir tane şey vardı. Ha arkadaşlar, eğer bunu kasmıyorsa tabletiniz bunu da yükleyin. Bu da çok güzel bir uygulama. Ben bunu eğlencesine yüklüyorum. Evet. Evet. Bir de bu sabun kesme çok rahatlatıyor. Bir de salt atlama. Bunu da çok beğenmiştim. Ha. Benim en sevdiğim yerlere gel- geliyoruz. Emoji Puzzleist. Bir de bunu çok beğeniyorum. Hı. Emoji klavye, gıf, emoji klavyesi, temalar ve etiketler var. Bu da çok güzel bir uygulama. Bunu da çok beğeniyorum. Kullanabilirsiniz. Ben arkadaşıma önermiştim. Çok beğenmişti. Hatta çok güzel e, klavyeler bile ulaş, oluşturmuştu kendi kendine ait böyle güzel şeyler. Hmm. Kızlar için böyle duvar kağıtları da var. İsterseniz kullanabilirsiniz. Burada Pagers'ta bayılıyorum. Ha bak, o da bana böyle şirin duvar kağıtları önermişti arkadaşım. Ben onu daha yüklemiştim. Şu an sildim. Bir de Shazam var. Shazam gerçekten çok güzel bir uygulama çünkü mesela bir şarkı açıyorsunuz ama bunu bilmiyorsunuz. Hemen böyle açıp bakabiliyorsunuz. Mesela dinletiyorsunuz Shazam'a. Hemen o size hangi şarkı olduğunu, şarkının adını söylüyor. Bu çok güzel bir uygulama. Deneyebilirsiniz. Bayağı iyi. Burada böyle oyunlarım var. Kitaplığım falan var. <clears throat> Bir de şu oyunu çok beğenmiştim. Sildim. Şu an neredeyse hepsini sildim. Çünkü yer kaplamasını fazla istemiyordum. O şekilde.
Bu şekilde benim şu an tabletim. Bir de böyle şuralarına gösterilirse işte Bluetooth'un ses falan, bunlar normal şeyler. Burada karanlık mod falan var. Bu şekilde. Arkadaşlar videom bu kadar değil. İnşallah güzel olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.